Merhaba arkadaşlar, A101'e geldim. <laughs> Size aktüel ürünleri çekeceğim. Bakalım ne var ne yok. Siz de abone olun lütfen. Bakın bu üçlü tava seti 9 Ocak'ta gelmesi gereken ürün. Şimdi gelmiş. Bunlar 25 liraymış arkadaşlar. Böyle yumurtalıklar. 25 lira. Evet, 250 liraymış bu tepsiler. Tepsiler bayağıdır varlar. Yani böyle bittikçe koyuyorlar buraya. Çok var herhalde stokta. Sonra bu balık tavası 350 lira. Nero markaymış. Ağırlığı falan her şeyi bence güzel. Öyle çok da hani teneke gibi falan değil. Bakın 150 lira bu kare tepsi. 35 liraymış bu. Böyle hem süzgeci var hem şeyi var. Bu şekilde 35 lira. Bu saklama kapları 45 lira arkadaşlar. Bu şekilde çeşitli çeşitli 45 lira fiyatları. Bakın bunlar da altılı olarak satılıyor. 130 lira fiyatları. Çok güzel bunlar. Bunların büyükleri vardı şeyde. 100 liraydı. Oraya yine gidersem çekerim size. Bu neymiş böyle arkadaşlar? Ay tam benim tarzım. Nehir markaymış. Bir dakika. Bunun fiyatı ne? Hemen öğreneyim bir saniye. Evet, 550 liraymış. Çok güzel ama. Tam böyle kahve falan içmelik. Tabakları falan da çok güzel. Markası da Nehir. Markası da güzel. Kendisi de güzel. 550 lira fiyatı. Evet. Güzelmiş. Ya. Böyle hani uzun uzun çekiyorum da şöyleymiş böyleymiş güzelmiş falan. Bir taraftan da düşünüyorum alsam mı? Ama benim de hep beyaz yani fincanlarım. Ne yapacağım? Nereye koyacağım bu kadar beyaz fincanı? Gerçekten hep beyaz ya. Hep aklım fikrim beyazlara gidiyor bu şekilde ama değişiklik olsun istiyorum ama yine beyaz almak istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Gerçekten bayıldım yani. O kadar güzel ki. Bakın bunlar 17 lira. Bu kaselerin adet fiyatları 17 lira. Bunlar reçellikmiş arkadaşlar. Altılı olarak satılıyorlar. Oval. 79 lira fiyatları. Sonra bunlar 15 lira adet fiyatları. Sosluk diyor. Çerezlik olarak da kullanılabilir tabii ki de. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar bakın şunlar şu cam bunlar arkadaşlar. 60 lira fiyatları.
Evet, bunlar da böyle küçük küçük sosluklar 31,5 lira altılı olarak satılıyor. Evet, 22 lira bunlar. 12 lira bunlar. Çok güzel. Bu tuzluklar yazmıyor. <laughs> Bunlar 29 lira. Bu kupalar 50 lira arkadaşlar. Bunlar 65 lira. Bunlar 22 liraymış böyle boncuklu. Bunlardan seviyorsanız. Vardı, daha önceden de vardı bunlar ya. 50 lira fiyatları. 45 lira. Evet arkadaşlar, sadece tabii ki aktüel ürün çekmeyeceğiz. <laughs> Bu şeyin A101'in makarnalarının fiyatı 11,75. Makarna çeşitleri 11,75 arkadaşlar. Sonra yağlara gelirsek yudum ayçiçek yağı 325 lira 5 litre. Sonra Vera ayçiçek yağı 305 lira. O da 5 litre. Komili de 340 lira. 5 kiloluk un arkadaşlar 89,5 lira. Ondan sonra tam buğday unu falan da varmış burada, bilginiz olsun. Bakın kaç kilo bu? 5 kiloluk bal küpü şeker 199 lira. Sonra bu da nar şekermiş. 5 kiloluk 200 lira. Bu salçalar çokça salça. Bu şeyin A101'in kendi ürünü 38 lira fiyatı. Ondan sonra Kızılay'ın sodası 49 lira. Evet, Çaykur'un çayı arkadaşlar burada 235 lira. Bu A101'in kendi çayı hangisi acaba? Karadem buymuş. Bu A101'in kendi çayı 115 lira arkadaşlar. 115 lira. Çok ucuz. Güzel mi bilmem. Hiç kullanmadım. Haberim yok. Ama fiyatı güzel. 115 lira fiyatı. Sonra Lipton'un çayı 237,5 lira. Bu çaydan. Ondan sonra Of çay. Of çay bu. Fiyatı nerede? Evet, fiyatını yazmamışlar.
Domatesin kilosu 49,5 lira. Ondan sonra bu kokteyl domateslerde 52,90. Evet. Limonun kilosu 26,75 lira. Arkadaşlar. Ondan sonra ayvanın kilosu 49,50. Yani 49 lira 50 kuruş. Elmanın kilosu 49 lira 75 kuruş. Arkadaşlar. Armutun kilosu 49 lira. Kivinin kilosu 89,90. Bakın bu elma da 39,75. Evet, portakalın kilosu da 34,75. Soğan 18,75. Patates de 13,75. Evet, of çayın fiyatını demiştim arkadaşlar. 159 lira, 204 liradan inmiş. Kullanıyorsanız fiyatı inmiş yani. Sleepy'nin bu şekilde yüzey temizlik havluları 89,75. Böyle çeşitleri de var tabii ki. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşçakalın.